Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kötü bir olayla karşılaştık. Yani kötü demeyeyim ama olacağını biliyordum. Bunu paylaşmak istedim. Bildiğiniz gibi ben baba kız eşleşmesi yapmıştım arkadaşlar. Dişimiz kendi yavrumuz ve çiftleşme olmuştu ama devamı gelmemiş. Yumurtaları boş oldu. Hatta kuşumuzda yumurta sıkışmıştı. Çiftleşmenin devamı gelmediği için yumurtalar boş oldu. Bunu sizlere göstereceğim. Takımı göstereceğim. Hatta en son genel durum olarak göstereceğim. Ve onun altına, o dişimizin altına farklı yumurtalar kaydırdık. Onlar da güzel bir şekilde yatıyor. Hani bakalım anneliği nasıl olacak? Bunu çok merak ediyorum. Çünkü kendime ayırdığım ilk yavru ve ilk yumurtasını aldım kendi yavrumun. Bu yüzden o yumurtalardan yavru çıkınca bizim kendimize ayırdığımız yavrumuz onlara annelik yapacak mı? Bunu da ilerleyen videolarda sizlere göstereceğim. Bugün oradaki takımı göstereceğim. Yani neler olduğunu anlatacağım ve boş yumurtaları da göstereceğim. En sonunda genel durum videosu çekeceğim. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar. Ve <clears throat> birkaç video sonra çekilişimiz bitecek. Dediğim gibi tüm videoları izleyen arkadaşlar anahtar kelimeleri almıştır. Bana Instagram'dan yazacaklar. Ben de çok uygun, güzel, adil bir çekiliş yapacağım. Ve yavrumuz da zaten yeme düşmeye çok az kaldı. Bir tanesini kişiye sahiplendireceğim. İsterseniz bu söylediklerimizi arka kameraya geçip anlatalım arkadaşlar. Bizim erkeğimiz şu an burada. Dişimiz yuvalıkta yatıyor. Ve size şöyle boş yumurtaları göstereyim. Yani bunun geneli buradaki dişimize Y harfi yazmıştım zaten. Ona ait. Şöyle. Onun dışında arkadaşlar bizim farklı takımın yavruları da var. Ya pardon, farklı takımın yumurtaları da var burada. Böyle göstereyim. Dişimiz de çıktı. Ve güzel bir şekilde anlaşma var. Ama dişimiz ilk kuluçkasıydı arkadaşlar. Ve kızgınlık yumurtası olabilirdi. Ve ceresini şöyle sizlere göstereceğim. Odaklayabilirsem. Evet, çok kahverengilik yok. Eski çiftleşme videosunda kıpkırmızıydı. Yani kahverengiydi. Bu da arkadaşlar kızgın olduğu için boş attı ve 5 tane yumurta yaptı. Ben maşallah diyorum kuşuma. Çok çok mutlu oldum bunları yapsa da. Zaten o videoda da söylemiştim. Boş yumurta atsa da ben çok mutluyum. İlk kuluçkası, hayvandan hiçbir şey bekleyemem. Böyle 4 tane yumurta kaydırdık ve yumurtalar da iri arkadaşlar. Yani şunlara göre, bizim yavrumuzun yumurtasına göre şöyle hatta çevirelim. Şu yumurtalara göre iriler. Bu boş olan yumurta. Bu 4 yumurtaya şu an yatıyor. Yani dolmaya başladı. Şu iki sağdaki iki dolmaya başladı. Soldaki iki Yeni arkadaşlar. Kuşu da çok strese sokmak istemiyorum. Buraya çok farklı bir yumurta kaydırdım. Yani hiç olmayacak bu yumurtaları kaydırdım. Bakalım burada o yumurtalar dolup buradaki dişimiz onları güzel bir şekilde annelik yapacak mı? Çok çok merak ediyorum arkadaşlar bunu. Özellikle bu takımın, yani kendi yavrum olduğu için özellikle merak ediyorum. Bunu da sizlere göstereceğim. Bu boş yumurtaların olmasının sebebini buradaki takım için söylüyorum. Dişimiz tecrübesiz. Yani çiftleşmeye çalışıyor. Dişimiz, erkeğimiz çıktı ama bunun devamı olması gerekiyor. Yani şu bir dişi eğer ki yumurtalarını doldurmak istiyorsa erkekle defalarca gün içinde çiftleşmesi gerekiyor. Eğer ki bu çiftleşme yoksa ya da olmuyorsa o yumurtalar maalesef boş oluyor arkadaşlar. Bunun da burada tespitini yapmış olduk. Yani her çiftleşen kuş yumurtası dolu değildir. Bunu buradan sizlerle birlikte öğrenmiş olduk. Hem de kanıtlı ve delilli arkadaşlar. Önceki videolarımı izlemeyen arkadaşlarımız da varsa buradan şu an o videoya gidip çiftleşme videosunu girip oradan izleyebilirler. Ve bu konuyu açıklık getirdikten sonra ilerleyen zamanlarda eğer ki bu yavrular çıkarsa ben sizlere nasıl olduğunu, yani bu olayın çok enteresan bir hikayesi var. Eğer ki olursa o zaman anlatmak istiyorum. Sizlerin de tahmini var mı bilemiyorum ama tahminleri varsa burada beni devamlı izleyen arkadaşlarım bunu tahmin edebilir. Bakacağım kimler tahmini doğru, onlara da zaten yorumda cevap vereceğim. Buradaki kafesim şu an için boş. Burada arkadaşlar bildiğiniz gibi 3 adet albinonun, lutino'nun yumurtaları vardı. 3 tanesi kendi yumurtasıydı ve kendi yumurtasından biri videomda da var. Çıkarken arkadaşlar ne yazık ki rengi birazcık siyah olarak çıkmıştı ve ölmüştü ilk gün. Sağlık olsun. Yapacak hiçbir şey yok. Maalesef oluyor bu gibi durumlar, istemesek de ama hayırlısı olsun diyelim. Burada şu an birkaç yavrunun renk teni de solgun gözüktü. Onlara bir vitamin takviyesinde bulundum. Sularında bu var. Bakalım ilerleyen zamanlarda onları da sizlere tüm yuvalıkları açıp göstereceğim. Şu an için neler var neler yok hepsini sizlere anlatacağım. Bu video yuvalık açılışı olmadığı için yuvalıkları açmayacağım. Burada arkadaşlar bizim zaten çekilişte vereceğimiz kuşumuzun, yavrumuzun daha doğrusu sahibi kim belli değil ama yavrularımız gerçekten arkadaşlar şöyle, hatta elime de almak istiyorum. Şöyle arkadaşlar.
Yani çok az kaldı yeme düşmelerine. Yeşiller de var. Tabi. Böyle. Her zaman bu renklerden atıyor arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz renk de hep dişi atıyordu. Bu erkek gibi. Standart arkadaşlar. Buradaki takımın renkleri standart. Dişiyle erkek bir abimizle konuşuyoruz. Daha önce kuş gönderdiğim bir abim. Ona da sahiplendirdik galiba. Ona da şimdiden bu takımı rezerv ettik. Vereceğiz yavrular yeme düştükten sonra. Ona da hayırlı uğurlu olsun inşallah. Geçelim arkadaşlar. Burada 5 numaralı yuvalıkta, kafeste daha doğrusu bizim şov oğlumuz ve dişisi bayağı bir yumurtladılar. Ama bu yumurtalardan da kötü haberler var. Yani bazıları çatladı, bazıları çiftleşme olmamış, boş. Sağlık olsun, havaların sıcak gitmesi de bunun tabii ki bir faktör, bir engel. Yine bir kavgalar oluştu. Bu yüzden dişi hızlı bir şekilde yuvalığa girerken yumurtaları çatlatmış. Yumurtalar hava aldığı için bozulanlar çok var. Birkaç tane yumurtamız kaldı ama ben erkeği oradan ayırdım. Dişimiz o şekilde oraya tek başına yatıyor şu an için. Buradaki kafesimiz boş. Burada albino dişim var sadece arkadaşlar. Albino dişim kendi başına yavrulara bakıyor. 3 tane kendi yavrusu, 3 tane de 2 numaralı kafesin, 3 tane de 2 numaralı kafesin yavruları var arkadaşlar. Bunlar çıktı, yavaştan büyüyorlar. Hiç rahatsız etmek istemiyorum. Onun dışında benim şov oğlum burada arkadaşlar. Yavruları da size şimdi göstereyim isterseniz son olarak. Ben kendim ayırdığım yavruları böyle büyük bir kafese şu an topladım arkadaşlar. Hem bakımları daha kolay olacak hem de artık ızgaralı sisteme alışsınlar diye dışkıyla temasını kesmek adına bu şekilde bir yol izledim. Bir sıkıntımız yok. Şuradaki en küçük yavrumuz biri sahiplenmek istedi. Hatta yani bir reel olarak tanışma vesilesi oldu ama sonradan tuhaf bir şekilde istemedi. Biz de tabii ısrar etmeyiz. İstemezse kuşumuz bize ait. Bunları da vermeyeceğim. Bunlar şu an kendim ayırdıklarım. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Kendim ayırdığım benim yavrularım. Bilezikleri de bana ait. Renk tonları çok güzel arkadaşlar. Buradaki yavrularım şöyle göstereyim.
Bir önceki kuluçka artık kalıpları yavaştan oturmaya başladı ve ilk arkadaşlar tüyleri oluşmadı da. Bunu da şimdiden söyleyelim. İlk tüylerini atmadılar. Bunlar da onlardan özellikle bu yavru şu an onların boyutunda, ondan daha iri olacağına eminim. Buradaki dişi de keza aynı şekilde ama şu küçük, hem en son yeme düşen yavru olduğu için hem de boyutu bir tık küçük ama duruma göre onun da irileşeceğine ben inanıyorum. Alışmalarını hem sağladım arkadaşlar. Kendime ayırdıklarım sadece bu kafesteki yavrular. Bunları rica ediyorum, benden istemeyin. Kendime ayırdıklarım buraya bundan sonra aktaracağım. Ve suluk sayılarını da fazla fazla koydum. Bunun sebebi de sıcaklar arttı. Bayağı bir arttı arkadaşlar. O yüzden hayvanlar rahat bir şekilde burada devamlı olarak sularını içsinler ve uçsunlar, hareketlerini yapsınlar diye bu şekilde büyük kafese aldım. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani yuvalık açılışı yapabilirim. Sizler çünkü bunu çok seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum. Yuvalık açılışı yaptığımda bunları size tek tek gösteririm. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. I arkadaşlar. Irak'ın I'sı. Görüşmek üzere.